Evet efendim, şu anda Bremen'deyiz. Bremen'de çok değerli ve benim de çok kıymetli bir dostumdur. Hem Diyarbakırlı hemşerim. Bayram Şenol'la birlikteyiz. Burada da önemli bir iş adamlarımızdan birisidir. Onun da çok güzel bir hikayesi vardır. Diyarbakır'dan Bremen'e. Hani böyle Bremen, hani Bremen biz buradayız. <laughs> Onun için Diyarbakırlar hep derler Bremen benim kardeşim deme anlamındadır. Bremen'de aynı herhalde bir Diyarbakır gelip burada Bremen diye koymamıştır ha.
Kesinlikle. Bazen de böyle şüphelerimiz var.
Var değil mi?
Geçmişte bir Diyarbakırlı gelmiş buraya Bremen koymuş.
Bremen koymuş olabilir.
Evet.
<laughs> Buradan Diyarbakır'a selam olsun. Bayram abi benim çok değerli dostum. İlk önce bir kendini tanıt.
İlk önce Ekin Bey, Bremen'e hoş geldiniz. Bize büyük bir şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi burada ağırlamak, görmek Bremen için büyük bir şereftir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Sağ olasın. Bremen.
<laughs> 78 Çınar doğumluyum.
<laughs>
90'lı yıllardan buraya Bremen'e yerleştim.
Kaç yaşına geldin?
2012 yaşlarındaydım filan.
12 yaşına. 12 yaşına kadar Diyarbakır'da ne yaptın?
Vallahi ilkokulu bitirdikten sonra ortaokul birinci sınıfın ilk yarısından Diyarbakır'ı terk ettim ve buraya geldim. İşte
Diyarbakır'dan ayrılmak zor olmadı.
kesinlikle zor.
Değil mi?
Diyarbakır'ın apayrı bir sevdası var bizde. Toprak çekiyor. Diyarbakır'ı çok seviyoruz. Belki yani Türkiye'nin hemen hemen bütün şehirlerinden gezmişimdir.
Neden geldin? Sebep neydi buraya?
Buraya yeni bir hayat, yeni bir başarı, yeni bir sebeplerden dolayı geldim işte. Dedim bir kapı açılsın.
Biraz da ekonomik şartlar o dönemde tabii zengin olanlar gelmedi, hep fakirler geldi.
Kesinlikle. Kesinlikle ekonomi şartları vardı. Diyarbakır çok zor bir süreç geçirdi 90'lı yıllarda. Onun için geldik buralara. Okuduk. 97'de işletme okudum. 2001'de serbest meslek hayatına atıldım. Hizmet sektöründe. Bir derken iki derken kısmet demiş. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Yaptığımız bütün işlerde emek verdik.
Emeksiz hiçbir şey olmuyor.
Kesinlikle yani yavaş yavaş
Peki buraya geldiğinizde ilk önce tabii dil öğrendin. Bu en önemli noktalardan birisi. Eğitim, eğitim şart diyoruz ya. Ben hep her programda sevgili izleyiciler, hele gençler, bizi izleyen gençler. Eğitim şart, şart, şart.
eğitim zaten temel Bir inşaatın temeli sağlam olması lazım. Burada da ilk önce hemen dil, ondan sonra eğitim. Bir iş hayatına girdiğin zaman burada neyi nasıl dikkat edeceğine bakacaksın. Bir insanın içinde bir hedef varsa, o hedefe de yatırım yaparsa kesinlikle başarılı o hedefe varır. Burada Almanya'da, Almanya için konuşuyorum. Ve imkanlar o kadar çok fazla ki burada bir yere varabilmen için o kadar çok imkanlar, o kadar çok...
Ya devlet zaten bu imkanları sağlıyor. Hem eğitim olarak hem ticari olarak.
Kesinlikle, evet. Bir yere varmak istiyorsan onlar gerekeni, sana gereken desteği veriyorlar.
Evet, geldik, okul bitti. Sonra?
Okul bittikten sonra yani iş hayatına atıldık. Hizmet sektöründe, restoran sektörüne başladık. Zor günler de tabii geçirdik. Bunlar hemen altın kaşıkla bir yerlere varmadık. Baya bir çaba harcadık. Baya bir zor süreçler geçirdik. Ama dediğim gibi emek verirsen illa belirli bir başarıya varırsın.
Sevgili izleyiciler, tabii birçok dalda çok değerli, kıymetli bir iş adamlarımızdan hem restoran sektöründe hem inşaat sektöründe hem Türkiye yatırımları var. Birazcık onlardan bahsedelim.
Şimdi 2012'de inşaat sektörüne girdim. Bu 2010'da emlakta burada bazı sıkıntılar vardı. Emlak krizi vardı. O zaman başladık. 2012'de bir patlama oldu. Almanya emlak konusundan altın çağını yaşıyor. Son 10 yıldır gerçekten altın çağı yaşıyor.
Ve bizim Türk iş adamları da çok başarılılar bu konuda.
Kesinlikle burada hemen hemen tanıdığım bütün arkadaşlarımız hepsi inşaat sektöründe aktifler, hizmet sektöründen aktifler ve yapamayacak şeyler yoktur. Yani burada inanın emek verdiğin ya da bir işe hırslandığın zaman elbet bir başarıya varıyorsun.
Peki burada gençliği nasıl görüyorsunuz? Buradaki Türk gençliği nereye gidiyor?
Çok farklı, çok eğitimli, çok dürüst bir nesil şu anda büyüyor. Hepsi tanıdığım bütün arkadaşların çocukları elbet bir üniversiteye adım atmışlar ya da yurt dışına gidip okumaya devam ediyorlar.
Yani burada tabii olanaklar da var sevgili gençler. Şimdi bir iş adamı olmak çok da kolay değil. Biraz da cesaret olması lazım. Cesaretin yanı sıra devletin verdiği imkanları da çok iyi değerlendirmek lazım. Peki gençlik iyi değerlendirebiliyor mu bu imkanları?
Burada bakacağız yani bence değerlendirirler. Bu çağın gençleri çok akıllılar. Hele hele bu sosyal medyadan dolayı nereden bir şey olursa hemen haberleri olurlar. Bu Tek iş sektöründe değil, hayat sektöründe, yaşam şey olsun, her bütün tarz var bunlardan.
Diyarbakır'a gidiyor musun?
Diyarbakır'a sık sık gidiyorum. Son 2 yıldır bazı mecburiyetlerden dolayı Diyarbakır'a gitmem gerekiyor.
Senin hayalin ne var mı Diyarbakır'da? Ne yapmak istersin? Yani şu anda Diyarbakır'da öyle bir iş, herhangi bir şey.
Diyarbakır'da benim en büyük hayalim Diyarbakır'daki ihtiyaç sahibi çocuklara yardım amacıyla destek olmak istiyorum ben. Diyarbakır'a gittiğim zaman o bizim bildiğimiz Diyarbakır küçelerindeki o cincecik güzel güler yüzlü çocukları gördüğüm zaman dünya benim oluyor. O çocuklara bence yatırım yapmak lazım. O çocukların geleceğini parlatmak lazım.
Eğitim.
O çocukların da bir hayali vardır. Bir yerlere gelmek ister.
Tıpkı senin çocukluğun gibi.
Yani çünkü
Senin hayallerin bak seni buraya attı.
benim evet.
Evet sevgili izleyiciler, her başarının arkasında bir hikaye vardır. Biz iş adamlarımız böyle kısa kısa da olsa hikayelerini alıp ve Diyarbakır'dan buraya. Diyarbakır etrafında bağlar var, bağlar var. Fitil işler yüreğimde yara aman.
Aman aman.
Sen gidersen benim başka kimim var, kimim var? İsterim ki bir gün evvel gelesen aman. İsterim ki bir gün evvel gelesen aman. Öldüm gittim eridim.
Merhabalar, ben Murat Kocaoğlu. Doğum Ankara, Kütük Kayseri. Burada Bremen'de 45 senedir yaşıyorum. 45 senedir Bremen'deyim. Elektronik mühendisiyim. Bremen'de üniversiteye gittim, okudum. Türkiye'de iş sahibi olmak istemiştim, başlamak istemiştim, iş kariyeri yapmak istemiştim. Fakat eşimle tanıştım. Eşimle tanışınca burada kaldık. <laughs> Burada kaldık. Eşimle beraber burada çalışıyoruz, Bremen'deyiz, aktifiz. Bayram arkadaşımızı çok severiz, Bayram'la çok görüşüyoruz. Burada kendimizi bir yere kadar ilerlettik. Benim iki tane firmam var. Bir firma Parkent firması, şehir mobilyaları. Şehir mobilyaları ve bu dışarıda olan spor aktivite olan Spor aletleri inşaat yapıyoruz. İkinci firmamız da Multibuyer GmbH diye bir şirket limited. Bu Türkiye'den girişimcilerin Türkiye'de şirketleri olan firmaların Almanya'ya yerleşmelerini sağlıyoruz. Yani Almanya açılmalarını sağlıyoruz. Sağ olsun Bayram da bize yardımcı oluyor. Bayram'la beraber bu konulara bazen görüşüyoruz. Bayram diyor benim bir arkadaşım, dostum var Türkiye'den buraya gelmek istiyor Almanya'ya. Nasıl destekleriz, nasıl firma kurarız Almanya'da? Onu da ben yardımcı oluyorum. Böyle de karşılıklı danışıklı danışıklı bazı insanlarımızı, Türkiye'deki insanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz Bremen'de, Almanya'da. Burada Alman firmaları var özellikle. Türkiye'deki firmalarla çalışmak istiyorlar. Türk kültürünü tam bilmiyorlar. Burada işte Bayram da köprü yapıyor. Ben de köprü görevini yapıyorum. Orada bir avantajımız var. Yani iki kültürü bildiğimiz için yardımcı oluyoruz.
Evet. Murat Bey'le biz her pazartesi halı sahada maç oynuyoruz.
Evet.
Bizim bir ekibimiz var. Bir 14 kişilik bir ekip, 16 kişilik bir ekip. Karşılıklı oynuyoruz. Pazartesi günleri halı sahada. Bu pandemiden dolayı biraz ara vermişiz bir yıldır. <laughs> Kilolardan belli oluyor zaten.
Doğru, doğru, doğru.
Ama inşallah düzelir de gene bu başlayalım ya, hak ediyoruz.
Başlayacağız gene. Başlamamız lazım. Kış bitmek üzere artık. İlkbahar geliyor. Kiloları vermemiz lazım. Kış kiloları vermemiz lazım.
Mutlaka. Mutlaka.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.